Ürün fiyatlarının tekil olarak değiştirilebilmesi için, ürün tablosunun görüntüde olmaması gerekmektedir. Eğer görüntüde ise süpürge simgeli butonu tıklayarak görüntüden kaldırınız. Ürün fiyatlarını tek tek değiştirmek için, değiştirilmiş fiyatı başka bir yerde hesaplayıp direkt olarak hücresine yazıp, kaydet butonunu tıklayabilirsiniz. Ancak burada anlatılacak yöntemle çok daha kolay ve daha hızlı bir şekilde, daha çok ürünün birim fiyatını, seri olarak değiştirmeniz mümkün olacaktır. Sayfanın en üstünde ve en sağında yer alan, toplu zam ve iskonto panelindeki hücreye, iskonto için eksi ile başlayan, zam için direkt olarak yazılan, fiyatın değişim miktarı yazılır. Fiyat değişimi mevcut fiyatın belli bir yüzdesi ise, hücre üstünde soldaki düğme onaylı duruma getirilir. Eğer fiyat değişimi sabit bir değer ise, sağdaki düğme onaylı duruma getirilir. Ardından değişim yapılacak ürün tabloya aktarıldıktan sonra, para simgeli buton tıklanarak işlem sonlandırılır. Şimdi bütün bunları örneklerle gösterelim. İlk olarak fiyatın belli bir yüzdesi olarak zamlanacak örnekler. Yüzde düğmesini onaylı duruma getiriyorum. Hücreye değişim değerini yazıyorum. Fiyatı değiştirilecek ürünü tabloya aktarıp, sağ taraftaki yuvarlak para simgeli butonu tıklayarak işlemi sonlandırıyorum. Şimdi aynı uygulamayı diğer ürünler için de yapalım.
İkinci olarak, fiyatın belli bir yüzdesi olarak iskonto yapılacak örnekler. Burada değişim tipi aynı kalacak ama, hücreye değer girişi eksi ile başlayacaktır. Üçüncü olarak fiyata belli bir değer eklenerek zamlanacak örnekler. Sabit değer düğmesini onaylı duruma getiriyorum. Hücreye değişim değerini yazıyorum. Fiyatı değiştirilecek ürünü tabloya aktarıp, sağ taraftaki yuvarlak para simgeli butonu tıklayarak işlemi sonlandırıyorum. Şimdi aynı uygulamayı, hücreye eksi ile başlayarak, iskonto için gerçekleştirelim.
Bu bölümü burada sonlandırıyorum.